Dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. 2022 Jandarma Güvenlik Bilimleri Fakültesi öğrenci alımının, yani jandarma subaylığın liseden alımının burada sizlere kılavuzundan bahsedeceğim. Kılavuza geçmeden önce dostlar, önceki geçen seneki alımın da videolarını hemen bu yani kılavuz videosundan itibaren parkuru, sözlü mülakatı, yine aynı zamanda genel sağlık aşaması, hatta yedek listelerini dahi videolarını açıp bulabilirsiniz dostlar kanalda. Şimdi buradan geçelim. Bu sene geçen sene olduğu gibi toplamda bu senede 200 kişi alınacak Jandarma Sahil Güvenlik Fakültesine dostlar. Yani 200 erkek öğrenci temin edilecek toplamda. Burada Ankara'da Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde eğitim alacaklar bu adaylar. Yine 5 yıl bir eğitim alacaklar. Tabi İngilizce muafiyet sınavı oluyor. Aynı üniversitelerdeki gibi. Bu sınavdan muaf olanlar direkt birinci sınıftan başlayacaklar. Yine aynı zamanda mezun olduklarında da subay diplomasının yanı sıra lisans diplomasıyla birlikte toplam 2 diplomayla mezun olacaksınız dostlar. Yine rütbeniz teğmen olarak başlayacaksınız göreve. OYAK imkanınız var. OYAK'ın ne olduğunu az çok biliyoruz dostlar. Ordu Yardımlaşma Kurumu açılımı. Yani size emeklilikle alakalı bir güvence olduğunu yine ileride de bunları anlatırız. Kısaca videoda kılavuzdan bahsedip çok detaya girmeyeceğim dostlar, uzun olması açısından. Yine aynı zamanda bakın 2022 yılında şimdi, tamam mı, bu sene girdiğiniz ham puanlar, yani okul puanı eklenmemiş şekilde değerlendirilecek TYT ve AYT puanlarınızda. Bakın burada AYT alan yeterlilik testinde eşit ağırlıkta en az 200 bininci bu ilk 200 bin içinde olmanız gerekiyor. Yine sayısalda ilk 100 bin, sözelde de ilk 50 bin sıralamanın içinde olmanız lazım girebilmek için mülakata dostlar. Yine bakın buradan eşit ağırlıktan 120 öğrencinin alınacağını, sayısaldan 40, sözelden de 40, toplamda 200 öğrenci alınacak Jandarma Sahil Güvenlik Fakültesine dostlar subay adayı olarak.
Burada eşit ağırlık ve sözelden kontenjan doldurulamazsa burada eksik kalan kontenjan eşit ağırlık kontenjandan doldurulacağını da buradan söylemiş olalım dostlar. Aranan nitelikler neler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, erkek olmak tabii ki, 1 Ocak 2001 tarihi ve sonrası doğumlu olmak, sağlık yeteneği yönetmeliği yani TSK'nın ve jandarmanın ortak uyguladığı sağlık yeteneği yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak. Onun haricinde 19 yaş altında iseniz en az 1.62 boyunda olmanız lazım. 19 yaş üzeri ise en az 1.64 ve üzeri olması gerekiyor dostlar. 1 milim aşağı yani 1.61.9 olsanız elenirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani 1 milimden elenen oluyor. Onu da hani adaylar soruyor. Burada belirtmiş olalım dostlar. Son başvuru tarihimiz 24 Temmuz, yani bu ayın 24'ü. Onun haricinde de geçtiğimiz zaman nasıl başvuru yapıldığını burada kılavuzda verilmiş. Kılavuzda videonun altına link olarak atarım. Detaylarına bakabilirsiniz. Ben buradan sadece önemli olan yerlerinden bahsedeceğim. Fizik yeterlilik sınavı dediğimiz parkur en son kılavuzun sonunda şablonu var. Oradan 500 tam puan üzerinde en az 300 puan almanız gerekiyor. Yani en az 56 saniye ile parkuru bitirmiş olmanız gerekiyor dostlar. Yine mülakat sınavı dediğimiz sözlü mülakat sınavında konu hakkında bilgi düzeyiniz, kendisine istenen kavrama özgüven, ifade etme yeteneğiniz ve beden dilini kullanma beceriniz gibi 5 farklı kritere göre değerlendireceksiniz. Yine en az 500 puan üzerinden 300 puan, yani en az şu üçünden başarılı olmanız gerekiyor bu kriterle. Gelelim mezuniyet durumunu. Bu da çok sorulan sorular arasında. Özellikle geçen sene hatırladığım kadarıyla kayıt tarihinden itibaren 9 Eylül 2022'ye kadar sizin diplomanızı, lise diplomanızı sunmanız lazım. Yoksa kayıt yaptıramazsınız. Onu da buradan belirtmiş olalım. Başarı sıralamasından bahsedelim. AYT'nin %60'ı, orta öğretim başarı puanı dediğimiz okul puanının %5'i, fizik yeterlilik puanının parkurun %15'i, mülakat sınavının %20'si sizin ADP yani aday değerlendirme puanını oluşturacak dostlar. Bakalım gerisi de zaten intibak yedek aday çağırma durumlarını anlatmış. İntibak eğitiminden itibaren 5 iş günü geçtikten sonra kontenjan doldurulmamış dahi olsa yedek adayın çağırmanacağını buradan belirtmiş dostlar. Sınavda yani işte burada ön sağlık parkur aşaması da Ağustos ayında icra edileceği, yani önümüzdeki ayda icra edileceği de kılavuzda belirtilmiş. Yani bu ayın sonuna doğru büyük ihtimalle mülakat tarihleriniz belli olur dostlar.
Bakalım buradan boyu anlattık, kilo durumunu anlattık. Sadece bir parkura göz atalım ve videoyu sonlandıralım dostlar. Bakın parkurda burada bir fotosel var. Buraya bildiğim kadarıyla doğum tarihiniz ve memleketiniz, yani isim, soyisim, doğum tarihi, memleket söyledikten sonra bu çizgiden başlıyorsunuz. 5 sıçrayış var. Tahtada sağlı sollu çift ayak. Daha sonra buradan geliyorsunuz. Lastikleri geçiyorsunuz. 6 tane lastik var. Burada iki duvar arasında 15'er kilo ağırlıkla birlikte dönüyorsunuz dostlar. Daha sonra burada sağlık topu var. Bu topların yuvasından çıkarmanız durumunda geri yerine koymanız gerekiyor. Ya da onların da ceza alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani cezalarında tabii yani orada zaten 3 tane parkur var. 3 parkur var. Toplam 3 parkur var. 3 parkur var. Üçünden birine gireceksiniz. Tamam mı? Yani 3 tane adayların girdiği parkur var. Bir tane de gösteri parkuru var. Gösteri. Tamam mı dostlar? Bir tanesini de size gösterecekler. Gösteri. Diğerlerinde de uygulamaya gireceksiniz. Onu da söyleyelim. Yani toplamda 4 parkur olduğunu belirtmiş olalım. Burada takla var. Daha sonra sağlı sollu geçtiğiniz etrafından bu şekilde şöyle dolandığınız dostlar. Slalom etabı var. Altı üstü engel etapları var. Yani bildiğimiz aslında klasik poliste girilen parkur. Sadece burada fark ne? Bu mesafeler biraz daha kısa polisteye göre. Onun haricinde bir de saniye avantajı var. Mesela 300 puan için başta da söylediğim için 56 saniyede bitirmeniz gerekiyor. Ha size yani 40 saniyede bitirmek varken yani en aşağı bence bakın burada 45 ve altını yapmaya çalışın derim. 45 ve altı avantajı dostlar. Yani 40 yaparsanız sizin için sözlü mülakatta bir avantaj olur. Komisyon size biraz daha nasıl söyleyeyim, yani tam puan yapan adaylara biraz daha yaklaşımı farklı olur. Yani 56 saniyeyle bitiren biriyle 40 saniyeyle bitiren bir kişi aynı olmaz. Onu söylüyorum komisyonun gözünde. Kafanıza takılan sorular videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz dostlar. Gelişmelerden haberdar olmak için, yine bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla.